Ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulum suçumu affet, suçum bağışlayıp günahımı defet. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar olsun. Sağ olasın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sağ olasın. Allah kabul etsin.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Çok kıymetli milletvekillerim, çok değerli bürokratlarım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, güzide basınımız, gençler, çok değerli hemşerilerim. Evet, her sene Allah müsaade ettikçe yaptığımız, sağ olsun Esenyurt Belediye Başkanımızın da katkılarıyla bir iftar programı daha beraber gerçekleştirdik. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin ayağına sağlık. Uzaklardan geldiniz. Dualarınızı bizden eksik etmeyin. Ölümlü bir dünyada yaşıyoruz, fani bir dünyada. Hepimiz buraya Bir çivi çakmak için, hizmet etmek için geldik. Bunlardan en çoğunu yapan da şu anda yanımızda Sayın Bakanımız 15 senedir Kırklareli'yi kendi ili gibi bilip bütün yapıları tek tek takip etti. Öncelikle Sayın Bakanımıza bir teşekkür etmek için çok alkış istiyorum. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun Sayın Bakanım. Evet, Ramazanlar birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, sofralarda bir araya geldiğimiz, kinlerimizi, düşmanlıklarımızı bir kenara koyduğumuz bir ay. Allah bunu 11 aya birden yaymamızı nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri ezansız, vatansız, bayraksız, İslamsız, imansız bırakmasın inşallah. Daha nice Ramazanlara hep birlikte, hep beraber ağız tadıyla Rabbim girmeyi nasip etsin. Babalarımızın babalar gününü kutluyorum bu vesileyle. Tüm şehitlerimizin de babaları, vefat edenlerin mekanları cennet olsun inşallah. Yaklaşan mübarek Kadir Gecemiz de hayırlara vesile olsun. Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Buraya kadar geldiniz, yoğun bir katılım gösterdiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Değerli milletvekillerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli Kırklareliler, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esenyurt Belediye Başkanlığı tarafından ilimizde düzenlenen mübarek Ramazan ayının bu akşamki iftar programına teşrifleriyle bizleri her zaman olduğu gibi onurlandıran, güçlendiren Sayın Bakanımıza ve saygıdeğer eşlerine şükranlarımı sunuyorum. Rahmet, bereket, mağfiret ayı, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin pekiştiği, şefkatin, merhametin, yardımlaşmanın ve vefanın güçlendiği bu Ramazan ayının bu akşamki iftarında bizleri buluşturan, bir araya getiren Esenyurt Belediye Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Yüce Rabbimden bizleri mübarek Kadir Gecesi'ne ve bayramı eriştirmeyi kısmet etmesini niyaz ederken şimdiden tüm Kırklareli vatandaşlarımın Ramazan bayramını en iyi dileklerimle kutluyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Tüm babalarımızın da Babalar Günü bir vesile kutlu olsun.
Sayın Valim, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, Kırklareli'mizin çok değerli yöneticileri, bürokratları, sevgili gençler, sevgili çocuklar, saygıdeğer hanım kardeşlerim, Kırklareli'mizin saygıdeğer güzel insanları, çok değerli hemşerilerim. Öncelikle bu akşam bir iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geceniz mübarek olsun. Öncelikle son haftasına girdiğimiz bir başka pazarımız yok artık. Son haftasına girdiğimiz mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan'ın rahmeti, bereketi, mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Hanelerinize huzur ve bereket getirsin. İnşallah kardeşlik duygularımıza, birlik ve beraberlik duygularımızı güçlenmesine vesile olsun. 80 milyon büyük Türk milleti olarak birlik, beraberlik içinde muasır medeniyet seviyesinin üzerindeki hedefe yürüyüşümüze güç versin, katkı sağlasın. İnşallah bu sofralarda bir taraftan yudumlarımızı paylaşırken esasında sevgilerimizi paylaşıyoruz. Sıkıntılarımızı paylaşıyor, dostluklarımızı güçlendiriyoruz. İnşallah kardeşliğimizin güçlenmesine ve geleceğimizin güçlenmesine bu iftar sofraları vesile olsun. İnanıyorum ki bu sofralara gelen hiçbir kardeşim evinde bu sofrada olan imkanı olmadığı için değil, tam aksine midesini doyurmaya değil, gönlünü doyurmaya, kardeşlik duygularını paylaşmaya, sevgiyi paylaşmaya ve geleceğe olan umudumuzu paylaşabilmek için buralarda bu toplanıyoruz. Biz birlikte aynı sofraları paylaşarak birlikte büyük millet izliyoruz. Birlikte büyük bir millet olmanın, birlikte büyük bir medeniyetin mensubu olmanın, birlikte büyük hedeflere yürümenin esasında ispatlarını bu sofralarda yapıyoruz. Ve inşallah Türkiye genelinde, hatta Balkanların birçok noktasında bu saatlerde kurulan bu birlik sofraları, bu kardeşlik sofraları, bu büyük milletin tarihi geleceğe olan güçlü yürüyüşüne vesile olacaktır. O nedenle bu duyguları paylaşan siz değerli kardeşlerimi gönülden alkışlıyor, sizlere teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlar kendisine. Tabii bir hediye takdimimiz var. Çok değerli Kırklareli İl Başkanımız Alper Çiler, Sayın Bakanımıza hediye takdim ediyorlar efendim.
Geriye çıkalım. Evet, yine Kırklareli'ne büyük çalışmalar yapan Kırklareli Valimiz Sayın Esengül Civelek Hanımefendi'yi de hediyelerini almak üzere sahneye arz ediyorum. Sayın Valimize de bir kuvvetli alkış olsun. Yine kuvvetli alkışlar olsun. Yine Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu yoğun programından dolayı katılamadı. Selamlarını gönderdi. Başkan Vekilimiz Kenan Kula ve Başkan Danışmanımız Sayın Engin Karaboz burada hediyelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Sayın Başkanlarımıza ve danışmanlarımıza da bir alkış olması lazım. Evet, Necmi Başkanımıza takdim edilmek üzere başkan vekillerimize il başkanımız hediyelerini veriyor. Evet, bir de fotoğraf alıyoruz. Çok değerli Sayın Bakanımızın eşlerini sahneye alalım. Hatıra fotoğrafı için. Evet, il başkanımız çok değerli bakanımızın eşlerine hediyelerini takdim ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.